Ne ne? Amına korum. Ağzından çıkarma oğlum sonra. Ananı sikeyim. Anan... Anan avradını sikeyim. Tüh. Dur dayan onu da yiyeyim bari. Her takım elbise giyen, tebrik çeken mafya olsaydı, olsaydı biz yirmi sene önce olurduk kardeş. Gündüzleri gezmiyorum, pavyona gidiyorum, geceleri geziyorum. Ankara'da da oturuyorum. Pavyona gidek de dinlenek kardeş. Alo, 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 alo. Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalımız Gargara'ya. Bugün gene bir sürprizimiz var. Bugün Osmanlı, maskeli balo falan filan dizi, film, tiyatro. Böyle kostümlü bir kıyafet giyeceğim arkadaşlar. Bugünkü konseptimiz o. Bu elbise, elbise kombinli konseptlerini arkadaşlar böyle biliyorsunuz böyle çekimler yapıyoruz. Her türlü elbiseyle konsept yaptık biliyorsunuz. Ben de bilmiyorum ne yaptığımı. Siz yapınca göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi içeride görüşeceğiz. Arkadaşlar yağmur kar var. Biliyorsunuz kışın şu an kış. Yağmur kar var. Soğuk. O yüzden böyle giyindim. İçeride soyunacağız kardeş. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam abi.
Şimdi sürpriz var dedik ama ben söyledim. Sürpriz ne yani, ne yapacağız? Ne yapalım bakalım mı? Giyinince mi gösterelim?
Aynen abi, bugün sana maskeli balo konsepti yapacağız.
Gargara kanalımızın stüdyosu burası arkadaşlar. Ben burada makyaj videosu, o soru cevap, kızlarla burada soru cevap ve makyaj videosu ve magazin olaylarını yorumlama yapmıştım biliyorsunuz. üç yüz dört yüz bin izlendi. Bura Gargara'nın arkadaşlar burası şeyi. Şimdi o zaman sürpriz olsun, giyinip giyip geleyim. Şimdi ne ben e, raydık. Karı elbisesi olmasın. Erkek değil mi?
Erkek erkek, hepsi erkek abi.
Bu erkek mi şimdi?
Aynen abi.
Yalancının anasını s**eyim mi?
Dracula kostümü.
Ha nasıl? Karı mı erkek mi oğlum? Şu, şu gelinlik mi yoksa şu? Ha gömlek. He bu Zoro'nun gömleği. Ananı s**eyim, tanıdım. Kolları böyleydi. Kılıç kılıç oynuyordu. Kılıç var mı? Arkadaşlar bunlar giydikçe böyle sürpriz olsun. Kapıyı kapadık mı arabanın ya? Ben bir servise bakayım geleyim. Kapıyı hırsız mırsız girmesin. Kapıya bakayım geleyim. Ha yedik. Bu ne?
Romalı abi.
Karı kıyafetine benziyor bu.
Değil değil.
S**erim böyle Romalısını şeyin. Nerede, nerede değil a**ına koyayım. Arkadaşlar şimdi bunu giyeceğim. Bakacağım top elbisesi mi, kara elbisesi mi, erkek elbisesi mi göreceğiz. Sonra diyorlar. Ben şimdi giyinip geliyorum kardeş. Allah'a emanet olun. Gelince göreceğiz. Siz çekin, şu şeyi çekin. Şunun adı neydi şu adamın? Şu adamı çekin. Kim o? Geliyor. Ananı s**eyim. Hırsız mı oldu? Torbacı ben de anlamadım. Ayna var mı ki? Ananı s**eyim. He, bu adamı tanıyorum ben. Z nerede? Yani Z olmasa yaraydık. Zoro'yu tanımazlar.
Tabancam nerede? Bak kuşağa bak. Kuşağını s**tim, kemer gözüküyor. Kemer de yırtık. Dilimden aldıydım.
Abi maskeli baloya giderken zenginler böyle giyiniyor.
Bunu gerçekte.
Aynen abi.
Geç şuradan. Sikerim öyle zengin. Şimdi bu zorla mı oldum ben?
Şu an zor olsun abi sen.
Hiçbir şey göremiyorum. <coughs> Siz beni görüyor musunuz? <laughs> Maskede mi ha? Oğlum niye demiyorsun ki şurada yukarı kaldı? Benim kuşak niye böyle s**k gibi oldu burası? <laughs> Kuşağı nereye sokacağız ki? Kara kuşak mı? Ananı s**eyim, bu da böyle olmadı ama bu ne biçim bir zor oldu ya. Hani kılıç yok. Kılıcım olaydı amına koyayım.
Abi işte zenginler maskeli baloda böyle geziyor.
Giyiyorlar mı abi de? Bu film için değil mi?
Aynen abi. Abi tanınmazsın işte sen gittiğin zaman böyle.
Sikimi tanıma. Ben her yere tanır onlar.
Otur abi istiyorsan bir tane daha.
Bu ne ıslak mı lan? Ananı sik.
Sen normal hayatta giyer misin bunları?
Ya pavyonda falan tanımasınlar. Çok çok karı kız peşimden koşuyor. Bütün gece kulüpleri pavyonumuzda böyle gezeceğim. De gözüm hiç göremiyor şu an, gözlüklü gibi amına koy. Bu Zorro'yu biz çok izledik de bu götünü s**tiğim niye böyle bir şey yapmış anlamadık. <laughs> Kılıç yok mu? Arabadan bir sallama getirdik la, tüh bilseydim. Ha şuna bak, yarrak gibi sünnet çocuğu gibi. Bu ne? Götünü s**tiğim bu Zorro da gay mi neymiş amına koyayım. He? Bunu filmde mi giyiyor, tiyatroda mı, sinemada mı, şeye de giyiyorlar.
Tiyatroda da giyersin.
Maskeli balo ne zaman olacak? Ben sen de giymem, sen de gitmem onunla.
Niye bir maskeli baloya gitmen lazım? Sen de ünlü bir şahsiyetsin artık.
Z nerede Z? Z'sini s**tiğim Zora'nın Z'si.
Diğer tarafta abi, sol taraf.
Ne bu öne mi gelecek Z? Ananı s**eyim öne koyayım dur. Ne oluyor amına koyayım? Her yere gidiyor bu ama kıyafet. Z böyle mi oluyor? Bunu yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu Z önde mi duruyor, yanda mı duruyor? Anlamıyorum. Tamam öne koyayım lan s**erim. Ankara gücü de gözüksün. Ankara güçlü Zoro kardeş bak. Ankara güçlü Zoro. Şimdi arkadaşlar benim çocukluğumuz, benim benden büyükler ve benim yaşıtlarım bilir. Bizim çocukluğumuz böyle Zoro, işte Red Kit, He-Man, ondan sonra ne izliyorduk da biz? Red Kit, He-Man, Daltonlar, işte Tom ve biz böyle bunlarla büyüdük.
Tom ve Jerry.
A takımı vardı, B A, Hannibal, B A. Biz bu A takımı Amerikan dizisi vardı. Texas diye dizi vardı. İşte T R T bir'de Cowboy filmleri vardı. Biz bunlarla büyüdük. Sonra Zorro, Superman, öbürü de Spider-Man mi?
Spider, Batman.
Superman. Örümcek Adam. Bize benim en çok sevdiğim He-Man'di. İşte bu Zorro'yu sevdik. Filmlerde Zorro'yu sevdik. Bunlarla biz büyüdük arkadaşlar. Şimdi bunlarla büyüdük. Tabi kılıcı mılıcı. Tabi bunlar şimdi çizgi, bunlar çizgi roman mı? Çizgi roman ne ki? Onu da bilmiyoruz. Yani bunlar kitap mı? Çizgi film mi? Bunlar bir kitaptan mı uyarlanmış?
Çizgi romandan abi.
Çizgi romanda uyarlanıp film ve çizgi film olmuş değil mi hepsi?
Aynen.
Çizgi film ve filmleri yapılmış.
Aynen abi. Aynen.
Bunlar yabancılar mı yazmış?
Aynen önce çizmişler.
Anasını sikeyim, ben daha iyi çizerim. Ben böyle mesleğim olsun, orospu çocuğum daha güzel çizerim. Bizimkiler de yaptığı iş filme bak. Cüneyt Arkın'ın oynadığı filmler var ya. Tarkan, Markan, Kara Murat. Yani adamlar bak, adamların bak başrole bak. Hem içiyor, hem pavyona gidiyor, hem karı kızla geziyor, hem de kılıç mılıç. Bizimkiler de atın üstünde dıngıdı dıngıdı, bir de köpek. Bana da öyle olur aslında. Ben de Sarı Ayhan, sarı benekli sırtlan Ayhan.
Dünyaya karşı savaşıyor. Bana bir tane motosiklet, bir tane de iki tane de sırtlan yanıma verecek. Bir de motosiklet, iki tane de sallama. Ben de öyle dünyayı kurtaracağım. Ben de Türk, yeni bir Türk kahramanı doğuyor.
Yapabilir misin abi?
Sarı benekli sırtlan kardeş. Ama bana Suzuki Hayabusa iki tane sırtlan gerçek hayvan olacak. Ondan sonra Allah'ını sikeceğim. İki tane de sallama verin yeter. Silah milah istemiyorum ben. Silahın mermisi bu arada arkadaşlar kamu spotu yapıyorum. Kamu spotu yapıyorum. Bir yerden bir bilgi geldi. Mermi, mermi beş seksen olmuş. Evet. Kamu spotu. Yarraydık. Bir tane mermi beş seksen arkadaşlar. iki lira falan değil ha. Çıkarıyorum. Al. Amını kuşağını siktim de kuşak bağlıyor karı gibi. Amını siktiğim zoru diyorsun. Niye kuşak bağlıyorsun? Amına kodumun oğlu. Bu, bu gömlek böyle olur mu? <laughs>
Ninja kaplumbağalara benzedin abi.
Ananı sikeyim. Neydi onun adı? Şirek mi? Eşek şöyle eşek. Yeşil eşek.
Shrek.
Şirek'e mi benzedim? Şirek bunun adı neydi adı? Ninja'nın ustasının adı neydi?
Splinter.
Sen nereden biliyorsun? He, Splinter. Mercedes Splinter'a benzedin. Şöyle mi yürüyordu? He, neydi o? Danilo mu? Ad Donatello.
Donatello.
He, onlar da büyük. He, ben oyuncaklarım da vardı. Şöyle yürüyorlar ya. Donatello, Avrento, yok Karel, Arvento izlenme cihazı oğlum nereden çıktı?
Michelangelo.
Michelangelo, Donatello, Leonardo DiCaprio, Rafael.
Leonardo. Rafael.
Hocaların adı neydi? Götverenin adı, farenin adı?
Mercedes abi. Splinter.
Öbür düşmanı, bir de düş, Splinter'ın düşmanı vardı. Mercedes neydi? Gra <laughs> Volkswagen, Volkswagen Crafter. Mercedes Sprinter'ın düşmanı Volkswagen Crafter. Haksız mıyım?
Doğrusun abi.
Mercedes Travego'nun düşmanı da Mercedes Man. Vallahi şeye benzedik ananı sikeyim. Çıkarıyorum sikerim bunları. Neydi onun adı? Adını söyle. Bunu da çıkarıyor. Geliyor. Ananı sikeyim. Ne oldu? Adamın anasını sikeyim. Geliyor. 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 Bunu sen nereden? Ananı sikeyim. Sen duraklı oldun ya. Ha böyle. Bu niye benim buraya yamuk oldu? Bu niye benim bura böyle olmadı? Bura böyle olsun. Bu ne siktir?
Abi ben senin yerinde olsam maskeli baloya böyle giderim.
Allah Amına ananı sikeyim. Sen de yamuk mu?
Abi ben sana ağzın için kan da vereyim. Kanlı Drakula ol. Şöyle vereyim abi ben sana.
Ne kadar? Ne diyorsun sikeyim ya?
Dişlerini ısır abi onu aynen.
Çıkar. Ne ya? Ne ne? Amına korum. Çıkmazsa ağzımdan. He?
Çıkar abi.
Ne bu ne?
Kan abi. Kan.
Acı mı? Lilika mı?
Ağzından çıkarma oğlum sonra. Ananı sikeyim. Patladı ne bu?
Onu ıslatacaktın abi aslında.
Ananı... Geldi mi kan? Ne bu?
Geldi abi geldi.
Anan avradını sikeyim. Tüh. Neyse.
Harbi Drakula oldun abi.
Tüh anan avradını sikeyim. İsmail kan oldu. Ah.
Abi yesen Drakula olarak erkek mi yersin, kadın mı yersin?
Adamın kıttan ya kankır rakır işte. Kıfı mı? Ha ananı ne bu ha? Bir dayanamaz onu da yiyeyim bari. Hap mı? Hapı döverim.
Şerefsiz Drakula oldun abi.
Ellerim.
Tribüne gitsen seni tanırlar mı böyle?
Ama döverler.
Şu an tam bir kan emicisin abi.
Bu ne adam yiyor, ne adam sikiyor.
Bu gündüzleri yaşamıyor abi. Geceleri yaşıyor.
<laughs> Niye niye? Ben de niye pavyona gidiyor? Gündüzleri gezmiyorum, pavyona gidiyorum, geceleri geziyorum. Ankara coğrafyası. <laughs> Ankara coğrafyası, ben geceleri pavyona gittiği için geceleri geziyor. <laughs> Ananı sikeyim. Gözümü açsam. Ananı sikeyim, ağzımdan kan akıyor. Ah! Tüh! Siktiniz beni, oğlum halıyı da batırdık. Bu ne bu sikerim kanınızı manınızı ya. Ananı ağzından kan akıyor ya.
Harbi kan akıyor abi.
Sikerim drakasını çıkarıyorum. Benim kahve arabada kaldı. Çay yok mu? Amına korum Drakulasını da bırakırsın. Bunlar ne gerçek miymiş bunlar amcık, amcıklar?
Bunlar gerçek abi. Bunlar böyle konsept maskeli balolarda.
Yarraydık. <laughs> Ağzımız kırmızı gezeceğiz. Ananı sikeyim. Her yerim kırmızı oldu ya. Ne boyası la bu? Kan mı ne kanı? Aidat kanı mı? Göt kanı mı? Ne kanı bu? Kimin kanıydı bu? Ben kendim dört on beş gün yoğun bakımda yattım.
Ya.
Bana bir başka bir takımın kanını vermişler. Kendimi bir daha kestim. Bir daha yeniden Ankaragücü kanı verdiler.
Hangi takım hissediyordun kendini?
<laughs> Söylemeyin.
Söyle abi.
Yok lan yabancı ay ayıp olur. Çıkarıyorum sikerim bundan sıkıldım. Şimdi başka bir şey giyeyim. Tamam silerim sonra ya sikerim ya. Drakula'yı çıkarıyorum. Arkadaşlar bu kıyafetleri giyeceğim. En çok beğendiğimi söyleyeceğim sonra. Ananı sikeyim şey düştü. Yelek. Ne bunun adı? Kuşağım düştü. Amını siktiğimin karı gibi böyle bir şey bağlıyorlar. Sünnet çocuğu gibi olduk oğlum ya.
Tango yapıyorlar ya şöyle. <laughs> Şöyle tango mango yapıyorlar ya hani. Ananı sikeyim. İyi ki biz ünlü münlü değiliz. Böyle nasıl oynayacağız lan bu elbiselerle? Sikerim tangosunu mangosunu. Gömlekte kan olacağım. Geliyorum. Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Ben soru... Neydim ben? Ben sar, Saruhan ne lan?
Son Ayhan.
Ha ben son sarı benekli sırtlan. Ananı sikeyim, bu ben miyim? Kulaklarım niye böyle oldu, yamuk oldu? Kulaklarım şöyle düz oldu. Şunu şöyle yapsa olmaz mı kulaklarım? Şöyle olsa. Şöyle mi olacak? Burnundan bu burun deliği mi? Ananı sikeyim, bu sakal mı? Zorunun şeyini biraz maskesini sikerim ya. Bu maskeli ha. Sakal değildi ha. Ha. Ananı sikeyim. Güreşçi kemerim düştü. <laughs> Amanı kemerim. Bu padişah şişman mıymış? Yarrağı yedik. Gözükmüyor ki kafam şöyle. Ha böyle olmuyor mu? Ben izlemem, izlenirim.
Padişah olmak sana çok yakıştı Ayhan abi.
Bu karıların odası nerede? <laughs> Amına koyayım. Adam başı yüz karı düşüyordu. <laughs> Padişah olduk gene. <laughs> Gene amınım ayazlı it gibi dolanıyor amına koyayım. Ayazlı it gibi geziyor. Sabah beşinden kalkıp sekize gidiyor amına koyayım. Bu padişah şey böyle miymiş? Böyle bu ağır benim sanki üstümde elli kilo yün, yün çuvalı var amına koyayım. Bu padişah deli mi? Böyle elli kilo şeyle geziyor.
Sıcak tutsun diye abi. Kalk o.
Sıcak. Ananı sikeyim ne kadar sıcak. He. He bak. Ananı sikeyim. De, de, şey deri. Eşek derisi.
Ellerinde Drakula'nın kanı var abi abi.
Amına koyayım. Drakula'nın kan... Bu ne? Bu nereye? A, burnunu sik. Ha böyle mi? Ananı sik. Ha. Dur. Ellerim jeli gibi olmadı.
Padişahım çok yaşa.
Allah razı olsun. Yarrağımı yaşarız. Götte mayasıl var, ayakta mantar. Karaciğer bitik, vücut yorgun. Ben yaşayamam da.
Padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Padişahım çok yaşa.
Kraldan çok kralcı olmayın. Mazot on kırk olmuş amına koyayım. <laughs> Mazot on kırk olmuş daha padişah diyor bize. Bu, bu şapkasını, bu şapka niye böyle ağır ya? Kafam ağrıyor amına koyayım. Benim peruk, peruğu getirin. Peruk daha iyi amına koyayım. Ananı gibi kafam dinlensin. Bu ne ağır, bu deli gibi bunlar böyle mi geziyormuş?
Kaftan abi o.
Kaftan ne demek?
Kavuğun abi o da senin.
Kavun, kavun mu?
Kavuk.
Bunlar da pupuflu. Hani zamanında bunlar motosiklet sürüyormuş ya. Düşünce bak kask gibi bak görüyor musun Allah tarafından. Bak kafayı koruyormuş. Yanları şey neydi? Eğri bekle. Yanları eğri bekle görüyor musunuz değil mi? Bunlar niye böyle deli gibi geziyormuş? Ben anlamadım. Allah Allah. Ben böyle ben spor giyinirdim. Böyle giyinmezdim ki. <laughs> Ben Ankara Gücü F D formasıyla giyerdim. Bir de sakalsız deneyek. Ananı sikim daha iyi oldum şimdi. Şöyle poz vereyim ha.
Altın Ayhan.
Şimdi daha iyi oldu bak.
Ha şimdi ben oldum anlaşıldı. Çek.
Padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa.
Allah razı olsun.
Padişahım çok yaşa.
Ha şimdi ben oldum anlaşıldı. Sikerim ananı sikeyim. Kemer düşmeye değildi. Götümüzde kemer durmuyor. Padişah diyorlar amına.
Abi ilk fermanın ne olur?
İkrem Hanım alkol serbest. Alkol içmeyenin, <laughs> alkol içmeyenleri ceza. <laughs> beş yüz lira ceza. Maça gitmeyen, alkol içmeyene ceza. Gazino, bar, pavyonlar açılsın. Alkol serbest olsun. Ticaret ve silah yasaklansın.
Mazot.
Mazot bir lira bedava olsun. Yok paralı olsun. Bedava olsun çok gezer ibneler. Mazot bir lira olsun. Alkol iki lira olsun kardeş. Bira iki lira, vodka üç lira, viski dört lira. Absint beş lira olsun. Ananı sikeyim. Şöyle yürüyeyim ha.
Padişah olsan abi sefere mi giderdin, haremde mi takılırdın?
<laughs> Pavyona gidelim. Amına koyayım tuttuğumuzu sikerdik. İyi ki padişah olmamış, biz yarrağı yedik. Cehennemde cayır cayır yanardık amına koyayım. Oğlum para bizi azdırır derken ben şaka yapmıyorum. Para özellikle beni azdırır. Biz görmemiş adamlarız. Ana ben de burayı yırtık sanıyorum. Bura böyle el elmen sokuyorlar buralara. Bak bura böyleymiş. Ben buraya elmen sokuyorlar sanıyorum. Bu da ipek ha. Bir de öyle yürüyeyim. Yürüdüm böyle bunlar. Amına koyayım kafamızda ne şey duruyor, ne kemer duruyor, ne hep hep şey kötü. Ben hiçbir şey durmuyor ya. Haksız mıyım?
Haklısın padişahım. Ama sevdin sanki sen en çok bunu.
Sevdim de ananı sikeyim. Kulaklarımı kepçe yaptı amına koyayım. Futbolcular gibi olduk. Sikerim ya. İstemiyorum ya. Ben geri Ayhan oluyorum. Amına koyayım kemer durmuyor, şapka durmuyor, hiçbir şey bilmiyorum, bu da yerde sürünüyor. Allah'tan tam tercihe tam yaptırmışız. Ne yapalım? Arkadaşlar darbe oldu. Ben padişahlığı bırakıyorum, kaçıyorum. Ben normal Yeniçeri olacağım. Ben Yeniçeri olmaya karar verdim. Sikerim. Çok başım ağrıyor kardeş. Çok olay oluyor. Şimdi arkadaşlar e, şimdiki konseptimizi deniyoruz. Onu alıp giyeyim. Yarraydık, bu da top konseptine benziyor ya.
Sezar olacaksın abi. Bu sefer de Roma'nın imparatorusun.
Nasıl amına koyayım oğlum, romasını sikeyim. Böyle etek mi giyiyor romanlar? Pembe.
Roma İmparatoru.
Ananı sikeyim. Yalancının sikerim öyle roması.
O da tacı.
Niye acıtıyor bu? Bu ne ki bu amını siktiğim şöyle maça.
O çabuk olacak abi.
Maça gider gibi yaptı. Tam ben böyle giyeyim. Kostüm diyorlar bize. Bunlar özel dikmişler lan. Bu deli mi? Ananı sikeyim. En yerimle kanla. Diş de yok. Ele bak. Ah bu da pembe amını siktiğim.
Yan duracak abi.
Niye?
İmparator öyle seviyor.
Yanmam böyle bu, bu ne ki pembe amına koy. <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum bildiğin bunu niye?
Abi pantolonla giy bari, altında pantolon kalsın o zaman.
<laughs> Yok bir de çıkaracağım sanki. <laughs> Yarrak gibi eti almış gelmişler amına koyayım. He. Geliyor.
Amını Zeus'unuzu sikeyim. Zeus mu? Zeus mu?
Jules Caesar oldun abi.
Ha Sezar mı?
Romalısın sen artık.
Ananı sikeyim. Onun anasını sikeyim ben. Orospu çocuğu pembe mi giyiyormuş? Amını Zeus'unu, Roma'sını da sikeyim. Bu ipnelerin hepsi etek giyiyormuş. Hepsi pembe giyiyormuş. Hep giyme amına kodum be böyle. Hep siyah giyerim. Ha yarrağıydık. Ben pembe... Ananı sikeyim. Sen de etek gözük. Şöyle nasıl oldu dur.
Bir de pantolonu çıkarsan çok iyi olurdu.
Vallahi Allah. Şöyle iyi mi?
İmparator Ayhan.
Allah razı olsun. İmparatorunuzu sikeyim. İmparatorunuz yarrağı yedi. İmparatorunuz gay oldu. <laughs> Son imparator.
İmparator, İmparator, İmparator Ayhan.
Ananı sikeyim. Şurada bir şey var.
İmparator, İmparator.
Şurada saç var.
Jül Benekli Ayhan oldun abi.
İmparator Benekli Ayhan.
Böyle imparatorun ben ta anasını sikeyim. Orospu çocuğu gay barına mı gidiyormuş? Ne yapıyormuş? <laughs> Haksız mıyım? Bu şimdi bu, bu, bu gerçekten bunu mu giyiyormuş ipne?
Abi sıcak ya, serin olsun diye bunları giyiyor.
Ölmüş mü?
Roma sıcakmış ya abi, serin.
Gebermiş mi? Gebermiş mi?
Çok oldu abi hocam.
<laughs> Tamam. Ne, ne olacak sonunda göt veren? <laughs> Geze geze sikiyor. Ananı sikeyim. Pembe mi giyiyormuş kat?
Abi lacivert, pembe, akşamları mor.
Bu ne bu taş ne sik gibi? Bu prenses tacı olmasın? <laughs>
Abi o da şey zeytin yaprağından.
Ha tamam. Kardeşlikten yana demek ki. Burada bir saç, saç var. Kimin saçı? Karının saçı. Zeus'un karısının saçı çıktı amına koyayım. Şurada la. Aha. Bak. Anasını siktiğim karının saçı burada kılmış. Öpüşmüş mü ne yapmış kat?
Abi imparator olsan savaşır mıydın, barışır mıydın, sevişir miydin?
Vallahi böyle hiçbir sikim olmazdı. Ben <laughs> kaçardım herhalde. Ben asker olurdum kardeş. Şimdi ben böyle bir teklif gelse kabul etmem amına koyayım.
Şimdi bunlar abi şey olacak, sen çok iyi görünce herkes sana teklif edecek.
Şöyle, ha, şurada gözükmüyor mu? Nasıl olacak? Şöyle iyi mi? Amına pelerini siktiklerim de eksik kalmıyor pelerine.
Mesela
Şimdi bir daha bir şey diyeceğim. Hepsi bunlar niye pelerin takıyormuş?
abi işte sıcak ya, serin olsun diye giyiyorlar.
Anasının ne alakası var? Çek! Şöyle halkımı selamlayayım. Arkadaşlar böyle bir, iki, üç, dört tane mi giydik? Arkadaşlar böyle üç dört tane giydik. En güzel elbise hangisi? En güzel kostüm hangisi? En güzel e, kıyafet hangisi bana kostüm yakıştı? Yorumlara yazın. Ondan sonra bu, bu videoların devamını istiyorsanız yorum yapın. Abone olun, üye olun Gargara'ya. En güzel elbise hangisi olursa o elbiseyle özel baloya gideceğim. Haksız mıyım?
Haklısın abi.
Dört tane elbise giydik. En güzel elbise hangisi bana yakıştıysa Ankara'daki bir partiye gideceğim. Bu kıyafetle balo neydi? Maskeli balo muydu? Maskeli geyler balosuna gideceğim kardeş, söz. Yorumlara yazın. Hakkınızı edin. Allah'a emanet olun. Gargara izlemeye devam edin. Bu videoların devamını gelsin diye kardeş. Başka konseptlerde, başka videolar. Bu kanalda da destek verin, abone olun kardeş. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun.
Ne yapıyorsun lan? Bu da solcu, solcu imparator, komünist imparator. Anasını sikerim öyle imparatorun da. Ananı sikeyim çıkmıyor lan. Ah! Kafama bir şey sokuldu lan. Taç mı lan? Ananı sikeyim. Şeyimiz de gelişmiş olsun. Neydi? Tarihi bilgimiz. Bu Osmanlı'nın padişahlarının şeyi mi? Toplamı hep otuz altı mı? Bak yeni öğrendim otuz altı olduğunu. Sayacağım var. iki, dört, beş, üç, altı, on bir, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. He otuz altı. Bir yıl olsa otuz altı yıl, iki yıl olsa altmış, on iki daha yetmiş iki. O ne demek? Fatih'in şeye çıktığı gün. Tamam ne alaka? bin dört yüz elli üçten yetmiş ikiye çık. Niye niye? Nasıl la? Osmanlı ne zaman kuruldu? Nerede kuruldu? Niye kuruldu? Ben hiç bilmiyoruz ki hiç. Hiç ders çalışmam. Hiç alakam yok. İlkokul üçten terkim, engelliler sınıfındaydım ben de. Hiç alakamız yok dersten. Kağıt, kalem, defter. Bunlar görünce elim ayağım titriyor. Bir gıcık oluyorum. Bu limonlu mu? Bu ne, ne yaptı la bu?